Çin'lerin en iyi arabaları Suriye'de resmen satışa çıkmış. Togg ile Şam'dan çıkış yaptık, Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Tam böyle yoldan akarken yavaş yavaş devam ederken yolumuza hemen sağ tarafımızda kocaman bir araç ovrumu gördük. İçeride biliyorsunuz Skywell markası Türkiye'de de çok yakından bildiğimiz hocam bak burada sağda solda araçlarımız ve şarj istasyonları gördük. Şam'ın diğer kısımlarında olduğu gibi Çin soketi olduğunu tahmin etmiştik ama burada gördüğümüz kadarıyla her iki soketi de CCS soketi de destekliyor ve şu anda TOG'u da burada şarj edebiliyoruz. İlk defa Suriye'de 3 gün sonra arabamızı hızlı şarj yapabildik. Ama maalesef şarjımız zaten %90'lardaydı. Şu anda %100'e kadar tamamlayıp İdlib'e doğru devam edeceğiz. Ondan sonra da çalışmalarımız devam edecek Şam'daki ama şöyle bir durum var. Buradaki firmanın yetkilileriyle konuştuk. 77 Auto isminde çok ciddi bir yatırım yapmışlar. 4 tane Çinli markanın araçlarını getiriyorlarmış. Xiaomi Su7 Ultra da geliyor ve biz buradayken Avatar 11-12 marka araçlar indi. Yani Çin'de bile görmekte zorlandığımız Avatar 12'nin en üst versiyonunu burada görüyoruz. Aynalı kameralar hepsi burada. Fiyatlar da Çin'e kıyasla aşağı yukarı benzer seviyelerde %10 %20 üstüne koyup burada satıyorlar. Zenginlerin ilgisinin olduğunu söylüyorlar. Laski'de, Hamada, Humus'ta, Şam'da, İdlib'de, birçok yerde Halep'te şarj imkanı olacağını söylüyorlar. Ne bekliyorduk, ne bulduk? Türkiye'deki son günümüzde gerçekten burada en azından bir firmanın yapmaya çalıştıklarıyla hem Skyvel araçlar, DFSK, Fortingi gördük. Avatar'ı gördük. 6-7 farklı marka daha getireceklermiş. Marka sayısı artacak. Aitoyu Huawei'nin markasını göreceksiniz. Gerçekten Suriye'de yeni dönemle birlikte en azından elektrikli arabanın da bu yeni dönemde zenginlerin en azından evlerinin önünde yer bulacağını göreceğiz ama önümüzdeki dönemde muhtemelen daha fazla hem şarj imkanı göreceğiz hem de elektrikli araç göreceğiz. Yolculuğumuz devam ediyor. Görüşürüz.